Eminim bizi klonlayamazsın Kobe.
Eminim yaparım. Meydan okuma kabul edildi. Bu yüzden önce sizin tam olarak nerede olduğunuzu bulmam gerekiyordu. Gökkuşağı görünümlü kayaların yanında olduğunuzu gördüm. Ve bu yüzden gökkuşağı kayaları yazıp arattım ve Nevada Jean'de yedi renkli kayayla karşılaştım. Klonlama kitimi aldım ve tam olarak yaladığınız taşları görene kadar arabayı çölde yedi buçuk saat sürdüm. Böylece D N A'nızı onların üzerinden söküp alabiliriz. Şimdi tam olarak hangi kayayı yaladığınızı bulmam gerekiyordu. Böylece siyah kayayı aradık ve sonunda bulduk. Ve D N A'nızı hemen alma zamanı gelmişti. Ve D N A'nızı alıp doğrudan kimyasal korumalı D N A tüplerimize koyduk ve laboratuvarıma geri döndüm. Laboratuvarıma döndüğümde ikinizin de D N A'larını aldım ve agar plakaların içine koydum. Sonra üstlerine Cytochrome dört üç yedi solüsyonunu döktük ve mikroskop altında inceledik. Daha sonra üstüne kırmızı hidrojen fosfat döktük ve sıra laboratuvarda kolonileştirmeye geldi. Sadece on yedi hafta sonra böyle görünüyorsunuz. Yakında ikinize de sahip olacağım.